Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda karşınızdayım. Bakın burada renkli renkli küplerim var. Burada zilim olduğu için ben bir dakika içinde annemin gösterdiği kartlardan böyle mavi, sarı, siyah, yeşil olarak böyle böyle yapacağım. Ve tamamlayınca buna basacağım. Anneciğim anlat.
Sen bir dakika içerisinde eğer 20 tane kartı bulmuş olursan ödül olarak istediğin Barbie'nin Ken'ini alabiliriz.
Evet.
Ama eğer başarılı olamazsan, 20 taneyi başaramazsan o zaman çikolata yemeyi çok seviyorsun ya.
Evet.
Ben sen yedikçe sinir oluyorum ya.
Evet.
O çikolatayı senin suratına, yüzüne, gözüne, saçına bulaştırmak istiyorum.
<laughs>
Senin cezan da bu. Ağzında yok. Yemek yok. Sadece bulaştıracağım.
Bulaştırırsan ben yıkamam yerim.
<laughs> Yemek yok.
<laughs>
Ceza olarak sadece bulaştırmak istiyorum. Ama yemek yok, ağzına koymak yok, asla yok.
Tamam. Tamam.
Başlayalım mı şimdi artık?
Ama anne hepsini yüzüme sürmeyeceksin herhalde.